Son 5, 4, 3, 2, 1, çık. 50. Sol yok. Sol yok. Sağ 3 uzun. Sağ 3 uzun. Tepe sağ yok. Tepe sağ yok. Sol 4 kes. Sol 4 kes. Sol 4 kes. 60. 60. Sağ 3. Sağ 3. Ardı 70. Sağ 3. 70. Sağ 6 var ileride. Sağ 6. Yukarı sol yok. Yukarı sol yok. Dibi sağ 90. Sağ 90. Hatırla burayı. Sağ 90. Aşağı sol 5. Aşağı sol 5. Sol 5. Sol 5. Dibi sağ 4. Sol 5. Dibi sağ 4. Ardı 100. Sol 4 kes. Dikkat. Sol 4 kes. Dikkat. Sağ 5. Eskör 200. Eskör 200. İleride sol yok. 100. Sol yok. 100. Sağ yok 80. Sağ yok 80. Tepe korkma soldan. Tepe korkma soldan. Soldan yavaş. Uzun sağ 3. Uzun sağ 3. Sol 2 dıştan. Uzun sağ 3'teyiz. Uzun sol, sol 2 dıştan. Sol 2 dıştan. Ayrım sol 6 var. Ayrım sol 6. Devam et. Ayrım ve sol 6. Aşağı 200 soldan. Aşağı 200 soldan. Soldan ileride sağ 4. İleride sağ 4. Sağ 4. Sol 3 uzun köprü. Sol 3 uzun köprü. Uzun sağ 6. Uzun sağ 6. Uzun sağ 6. Sağ 5. Dibi sol 4. Sağ 5. Uzun sağ 6'dayız. Sağ 5. Dibi sol 4. Sol 4. Sağ 6. Sağ 6. Ardı 100. Sol yok. Sol yok. Sağ 6. Dibi sol 4. Sağ 6. Dibi sol 4. Dibi sağ 3. Dibi sağ 3. Sağ 3 burası. Daha sonra sol U. Sol U. Sol Dibi sağ 3. Dibi sağ 3. Ardı 40. Sağ 3 ve 40. Sağ 6. Sağ 6. Dibi sol 3. Sağ 6, sol 3. Sol 3. Uzun sağ 4. Uzun sağ 4. Uzun sağ 4. 100. İleride sağ 4. İleride sağ 4. Sol 5 var. Sol 5. Sol 5. Ağaçlı sol 4. Uzun sağ 5. 70 var. 70. Sol 4. İleride sol 4. Sol 4. 60. 60. Sağ 3. İleride sağ 3. SOS. Sağ 3. Aşağı sağ 3 var. Aşağı sağ 3. 60. 60. Uzun sol 4. Uzun sol 4. Uzun sol 4. Tepe zıplar. Kork. Evet, tepe zıplar 80. Tepe zıplar 80. Uzun sol 3. Uzun sol 3. Dibi sağ 3. Uzun sol 6 var. Uzun sol 6. 40. Uzun sol 6 40. Sol 3 dıştan. Sol 3 dıştan. Dibi sağ 3 kombineler. Sağ 3. Bir daha, bir daha sol 3 ve sağ 3 var. Sol 3 ve sağ 3. 30 var. İleride sağ 3, sağ 3, sonra şigan. Daha sonra sağ 3 ve şigan. Şigan'a geldik. Şigan'dan sonra 100. 100. İleride sağ 4, sağ 4. Dibi sol 4. Devam et. Sağ 4. Dibi sol 4. Uzun sağ 3. Dibi sol 3. Uzun sağ 3. Dibi sol 3. Sol 3. Sağ 2 kesme. Sağ 2 kesme. Uzun sol 2. Uzun solu. Uzun solu kes. Sağ 2. Sağ 2 kesme. Kesme. Sağ 2. 30. Sağ 3. Sağ 3. Sağ 3. Sağ 3. Solu kes. Solu kes. Solu kes.
Sağ U, sağ U. Solu dıştan, solu dıştan. Finişe geldik. Devam et, finish. Devam et. Devam et. Tamam, tamam.